Merhaba sevgili Koç burçlarım için, sizin için de yapıyorum arkadaşlar. Sevgili koçlar için tutuyorum. Neyse haliniz, çıksın faliniz arkadaşlar. Sizin için de yapıyorum. Hep 12 burcu da yaptım arkadaşlar. Çok teşekkür ederim abone olan arkadaşlarıma. Çok çok teşekkür ederim sevgili Koç burçlarım. Sizin için yapıyorum. Sizlere özel yaptım. 12 burcu da yaptım arkadaşlar. Beni izleyen bütün arkadaşlarıma çok çok teşekkür ederim. Sevgili Koç burçları. Bütün 12 burcu da ağır ağır olsa da yaptım arkadaşlar. Yapacağım. Bütün dilediğinizi yapıyorum arkadaşlar. Bütün isteklerinizi yazıyorsunuz. Ben yapıyorum arkadaşlar. Sizin için özel yapıyorum sevgili izleyicilerim. Çok çok teşekkür ederim. Sevgili koçlarıma da yapıyorum. Neyse haliniz, çıksın faliniz. Dileklerinizi tutabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Çok çok teşekkür ederim. Bütün abone olan sevgili arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. Sevgili Azerbaycan kardeşlerime çok çok teşekkür ederim. Almanya'ma çok çok teşekkür ederim. Avusturya'ma çok çok teşekkür ederim. Yavru vatanıma çok çok teşekkür ederim. Bütün sayamadığım bütün arkadaşlar size çok çok teşekkür ederim. Ben de sizi mutlu etmek için sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyicilerim, sizler için yapıyorum. İnşallah beğenirsiniz. Hepinize de ayrı ayrı yapıyorum. Beğendik dediğiniz, söylediğiniz gibi yapıyorum arkadaşlar. Bütün isteklerinizi yapıyorum. Sevgili izleyicilerim, sizin için yapıyorum. Neyse haliniz sevgili koçlarım, sizin için de yapıyorum. Neyse haliniz sevgili koçlarım. Genellikle kızlarım, gençlerim. Ay çok güzel geldi. Ay göz var arkadaşlar ya. Ay vallahi göz var arkadaşlar. Bütün problemleri kıskanç, kıskananlar çok aşırı arkadaşlar. Şuna bakar mısın arkadaşlar ya? Bütün problemleri kavga gürültü var arkadaşlar. Ailenin içinde yeni evlenenler problemli biraz arkadaşlar, dikkat edin. Nişan veya düğün olan problemli kavga gürültü olacak arkadaşlar, dikkat edin. İmzayı birden atmayınız arkadaşlar. Yeni evlenenler. Yeni evlenenler alttan alıyorsunuz, fazla almayınız. Doğrular neyse çat çat söyleyin arkadaşlar. Problem olacak ileride, burada geldi aynı problemle. Sevgili koçlarım. Bütün problemleri ağır ağır olsa da problemleri koydum. Ama dikkat edin gençler. Kafanızın başınız çok ağrıyor sevgili koçlarım. Genellikle kızları.
Ama erkeklerin problemleri o def etti. Yeni evlenenler problemleriniz var. Alttan alıyorsunuz hep. Alttan almayın arkadaşlar. Doğruları, gerçekleri söyleyiniz. İleride problem olacak bu. Yeni evlenenle problem geldi arkadaşlar. Ama mucize geldi. İş yerinde, kariyerinde, kariyerini değiştirmiş olabilirsin. Ayrı bir işe girmiş olabilirsin. Mesela sevgili izleyicilerim, koç burçlarım. Mesela bir mesleğin, kariyerin başkaydı, şimdi başka olacak. İyi iş yere başlayabilirsin ama kendi kariyerin değil. Yani yaptığın meslek değil. Ayrı bir mesleğe gireceksin. Çok güzel ama. Para akışı çok güzel, zirve geldi. Mükemmel mucize geldi. Sevgili koç burçlarım, çok güzel geldi gençler. Erkeklerim, yani genç kardeşlerim, kızlarım veya da erkeklerin sınava girecekler veya da gençler. Mükemmel mucize geldi. Para akışın mucize. Para akışın beklemediğin aşırı gelecek. Mucizeler sana da geldi. Problemlerin hepsi de bitti. Sevgili olabilir, kalbi boş olanlar, problemlerin bitti. Yani mükemmel mucize geldi sana da. A harfinde olabilir sevgilin ismi. A harfi. A, T, T harfi de var içinde olabilir arkadaşlar. T, A olabilir arkadaşlar sevgili veya da aşk olabilir bu yani koç burçlarının. Ama çok güzel geldi. Göz var ama. Problem geldi arkadaşlar. Nazar var. Nazarda ne yaparsınız arkadaşlar? Tütsü yapabilirsiniz. Ada çayı da yapabilirsiniz. Sirkeli suyu da tuz koyunuz. Sirkeli su yatak odanıza koyun arkadaşlar. Niyet edin. Niyet ettim, niyet eyledim. Mesela böyle diyebilirsiniz. Bütün nazarlardan korusun. Yani neyse dileğinizi tutabilirsiniz. Veya da tütsü de yapabilirsiniz. Ada çayı, defne yaprağı yapabilirsiniz. Evinizde her zaman niyet edin, böyle yapın. Çok güzel geldi arkadaşlar. Ama bir de bunu tutayım. Ay burada da göz gelmiş arkadaşlar. Nazarınız var. Sevgili koçlarım, mükemmel olacaksınız. Problemlerin vardı. Bir iki şeylerin vardı. Takınak atlanacak bir problemlerin vardı arkadaşlar. Problemlerin bitti. Sağlığınıza dikkat edin, belinize. Başınız devamlı ağrıyor. Belinize dikkat edin arkadaşlar. Para akışı çok güzel. Mucize geldi. Miras gibi geldi arkadaşlar. Mucize. Mükemmel. Oo, çok güzel geldi arkadaşlar. Sınava giren gençler. Başarı geldi. Tutturamadığın bir kariyer olabilir. Tutturabilirsiniz sınava girenler. Çok güzel gelmiş.
Başarı geldi arkadaşlar. Yani beklemediğinden fazla olacak. Güzel olacak puanların. Güzel geldi. Mucize geldi arkadaşlar. Hayatın bir anda değişecek arkadaşlar. Çok kıskanılıyor. Aşırı kıskanılıyor. Saçlarınıza dikkat edin. Çok güzel saçlarınız var. Kestirmeyiniz arkadaşlar. Boyattırmayınız şu aralar. Çünkü bir problem olabilir koç burçları. Saçınız geldi arkadaşlar. Veya da estetik yaptırmak isteyen yaptırmasın şimdi şu aralar arkadaşlar, problemlerin geldi. Ayağının problemi var. Koç burcu ayağının, dizinin problemi var. Dizin geldi arkadaşlar. Dizinde sancı var. Spor yaparken arkadaşlar dikkat edin. Bacağında büyük hasar olabilir arkadaşlar. Bir kontrol olmanızı isterim. Sevgili koç burçları, sportmensindir. Sporu çok seversin. Çok güzel. Koşu veya da şeylerin çok güzeldir. Problemlerin devamlı spor yaparsın. Ama dizinde problem var. Acı çekebilirsin biraz. Dikkat edin dizinizde. Dizinizde problem var arkadaşlar. Zorlamayın dizinizi. Geri madde çok güzel geldi arkadaşlar. Bir de son noktaları versin arkadaşlar. Bir de kartların son noktalarını versin. Sevgili koçlarım için de yapıyorum. Sevgili koçlarım için de yapıyorum arkadaşlar. Sevgili koç burçlarım için de yapıyorum. Sevgili koçlarım için de yapıyorum. Neyse şansınıza tutabilirsiniz arkadaşlar. Sevgili koçlarım sizin için de yapıyorum. Çok teşekkür ederim hepinize de. Sevgili koçlarım, kızlarım genellikle saçlarınız çok güzel. Dikkat edin lütfen. Neyse haliniz son noktalar versin. Sevgili koçlarımla da yapıyorum. Sevgili koç erkeklerim, ayağınıza dikkat ediniz lütfen, dizinize. Gençler, spor yapanlar. Çünkü biraz problem var. Babanızdan kavga gürültünüz olabilir, erkek olabilir veya da Koç burcu babanızdan kavga gürültü olabilir. Babanızla. Koç burcu problem biraz. Babanıza dikkat edin, problem var biraz. Biraz rahatsız olabilir, haber alabilirsiniz babanızdan. Hasta olabilir. Çünkü problemli biraz arkadaşlar. Dikkat edin. Terazi burcundan bir müjde geliyor. Evlenmek isteyen, kalbi boş olan mükemmel mucize geldi. Çok güzel bir hanımefendi de olabilir, beyefendi de olabilir, kariyerinde de olabilir, tanışabilirsiniz. Çünkü ruh ikizinizi bulacaksınız. Mükemmel bekarla, kalbi boş olanla, mucize geldi sana da. Terazi burcunun güzel hanımefendi de olabilir, beyefendi de olabilir. Terazi burçları mükemmeldir zaten, mucizedir. Çok güzel, mükemmel mucizeler bekliyorum şu arala. Ama babanızdan biraz bir kötü bir haber alabilirsiniz. Hasta olabilir veya da kavga gürültünüz olabilir. Biraz bir problemi var Koç burcunun babası.
Dikkat ediniz arkadaşlar. Sevgili koçlarım. Bir daha çekeyim sevgili koçlarım için son noktayı versin. Sevgili koçlarım. Mükemmel geldi arkadaşlar. Ama biraz problemleriniz var arkadaşlar. Kardeşiniz olabilir. Başak Burcu'nda kız kardeşiniz olabilir. Ondan biraz problemin var. Dedikodun olabilir arkadaşlar. Problem. Kavga gürültü olabilir. Miras gibi bir şeyler olabilirse Başak Burcu'nun problemleri var biraz arkadaşlar. Başak Burcu'nda bir kız ablanız olabilir veya da kardeşiniz. Küçüğünüz de olabilir, büyüğünüz de olabilir. Koç burcuları. Koç burçları. Yani evlenmiş, boşanmış da olabilirsiniz arkadaşlar. Bu ama problemleri bitirdi, noktayı koydu arkadaşlar. Bundan güzel bir haber gelebilir. Mükemmel mucize geldi çünkü. Miras gibi bir şeyle. Miras gibi bir hediye olabilir. Para akışı da güzel, mucize geldi çünkü. Sevgili koçlarım, sizin için de yaptım. Hoşça kalın sevgili koçlarım. İnşallah mutlu olursunuz siz de. Hoşça kalın.